Merhaba arkadaşlar, Tıfonun Maceralarına hoş geldiniz. Şimdi bir oyun var. Haktan'la birlikte oynadık. Haktan nasılsın?
İyi.
İyi. Haktan kaç yaşındasın?
6.
Kaç?
6.
6 yaşında. Evet, şimdi biz Haktan'la bu oyunu bayağı oynadık ve 100. hatta 101. sıradayız ve 102'yi oynayacağız. Gitgide zorlanıyoruz. Zorluyor oyun bizi ve gittikçe daha çok zorlanıyor. Zor oluyor. Devam edelim. Şöyle tek tek basamakları alıyorsun.
Evet.
Hiçbir basamak kaçırmaman lazım.
Evet. Vay canına. Ben böyle kazanamam ha. Vallahi. Çok güzel.
5x'e kadar gelebildim. En son 20x. Şimdi buraya geldiğim an bu leveli bitirmiş olup diğer bir üst levele geçiyorum.
Hı. He.
Değil mi Haktan?
Evet.
Şu an 103. Leveldeyim. Başlayayım ve hiçbir basamak kaçırmamam lazım. Basamak aldıkça yükseliyorum.
Oo. Oha oha. Oy. Oo, ne kadar yükseldi sen ki. Bak bak. Oha oha. Aa, hepsi bitti. Vay canına. Git git git. Aa, yetişebildik. Vay. Biz yetişebildik.
Ya işte yani ne kadar çok basamak alırsam ve basamakları kaçırmasam daha yüksek oluyorum. Ve daha yüksek olunca maksimum 20x'e gelebiliyorum. Ve şu anki elmaslarım 3108.
Evet. Hı.
İlerleyelim.
Evet, bu sefer kazandık.
Bakalım bu level nasıl? Başlayalım.
Bu yer neresi? Oo, oha, bizimkini götürdü. Oha, yine götürdü. Oho, oho.
Oo, gördünüz. Duvarı aşamadım ve düştüm.
<laughs> Evet ya.
Tekrar oynayayım.
Hmm.
Şu gördüğünüz alev.
Oho.
Alevin içine girmemem lazım.
Hayır. Bizimki de tane var. Vay vay. Vay canına. Hayır hayır. Bizimkini götürme. Hop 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 hop. Vay.
7x'e kadar gelebildim.
He.
Bir üst oyuna geçeyim.
Bu kadın aa, ben vallahi. Bana ben.
Bu basamakları değiştirebiliyoruz arkadaşlar.
Ha.
Karpuz var, başka var.
Evet.
Karpuz alalım.
He, karpuz çok güzel vallahi.
Gördüğünüz gibi karpuzu aldık.
He.
Başka ne var? Bir de He, şöyle bir arkadaşlarımız var. Çocuklar, arkadaşlar şu an 5178 puanım var. Ben bir farklı bir kişi alayım. 5000 harcamak istiyorum. 5000 harcadım. 178 elmasım kaldı. Şu an bana bir eleman verecekler. Kim çıktı? Evet. Beresi var. Böyle tişört, kel biri. Bunu istiyorum.
Evet. Evet, çok güzel.
Evet.
Gülümsüyor. Hop hop. Hop hop. Hop hop hop. Top top. Oo. Oy. Vay canına. Hop. Oo, yedinciye gel. Yedinci.
Evet. Şimdi bana hediye verilecek. Balon geldi. Balonları açıyoruz. Hak'tan bir tane balon seçsin. Hatta Hak'tan sen hemen üçünü seçtin. Bana bırakmadın ki.
Evet.
Neyse. 150, 100, toplam 175 elmas.
Evet. Al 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 al. Aa, düştü. O benzer geçme.
Of.
Oho. Buradan geçemedik.
Çarptık.
Oradan da geçemedik.
Tekrar oynayayım.
Huh.
Şuradan geçsem bak.
Ha, böyle oluyor.
Alevlerin içine girdim. Yani çünkü basamağım yetmediği için şuraya kadar gelebildim.
Evet.
Şurada da alev var. Ve ilerleyemedim.
Evet. Bırak. Hoppa. Ho. Hayır. Çarpma. Oh. Sonunda.
Evet.
Oo, altıncıya geldim.
Bu leveli de geçtik. Şu an kaçıncı levele geldim? Arkadaşlar 107'deyim. Şimdi bu 107 nasılmış bir görelim.
Oo, çok yüksek. Git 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 git. Para toplayınca öyle ses çıkıyor değil mi?
Evet.
Hayır. Oo. Git git. O yine yedincisiye geldi.
Evet çocuklar, bu oyunun linkini videonun altına yazacağım. Videonun altında linkini, adresini, adını bulabilirsiniz. Bu oyundan oynayabilirsiniz, indirebilirsiniz. Ben bir üst leveli daha oynayacağım. Bu arada kanala da abone olmayı unutmayın. Değil mi Haktan?
Evet. Şöyle görüşürüz.
Yo, daha görüşmeyelim. Bu oyunu da oynayalım sonra. Değil mi?
Evet.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bu oyunu da oynuyoruz. Oo, farklı bak. Haktan önümdeki ne?
O bak bu ne?
Mıknatıs, evet. Mıknatısı alıyorsun, tam ortadan geçiyorsun. Ortadan geçince hepsini alıyorsun bak. Basamakları kendine çekiyor. Zaten mıknatıs gördüğü her şeyi çeker mi?
Ha.
Yok. Sadece metal olan şeyleri çekiyor.
Hı.
Oo, çok yüksek oldu. Değil mi?
Hı.
Bak yine oho.
7x'e geldim.
Yine yedicisine geldik.
Bir oyun daha oynayalım bakalım bu sefer 20x'e gelecek mi?
Bakalım.
En yüksek 20x. 20x'e gelmek de çok zor yani. Hani çok basamak almak lazım.
Hıt hıt. Pır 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 pır.
Herhalde 20'ye giderim. Öyle gözüküyor.
Evet.
Evet. Hala iki basamak kaldı.
Oo.
Tak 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 tak.
İşte ya.
Evet. Evet. Ben diğer oyunda haktan ne yaptım biliyor musun?
Hı.
Ben buraya geldim. Benim daha 4 basamağım var. Yani 1, 2 şu an 2 ya. 4, 4 vardı benim. Yani fazla.
Hı.
Şu nasıl bakalım. Top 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 top.
Hayır, denize gitmemiz gerekiyor.
O deniz değil. Alevlerdi.
Ananlar.
Alevlere alev alev. Alevlerin içine girince yanıyorsun.
Hı.
Soğutlandır oluyorsun.
Hı.
Oo.
Oo.
Az kalmıştı.
O oldu.
Evet, balonlara geldik. Haktan bu sefer ben sana bırakmıyorum.
Hı.
Ben bir tane seçtim. Ortadakini. Sen bir tane seç. Sıra bende. Ben seçiyorum. 75. 225 oldu. Yani elmaslar. Şu an toplam 3020 elmas var.
Hı.
Peki 3020 ile bir şeyler alabilir miyim? Yok. Bak. 5000 gidiyor.
Hı.
5000'im yok. Diyor bana video izlediğin zaman sana 1000 verilir.
He.
Videoda isteyen izleyebilir yani. Ha, burada da 5000 isteniyor. Bu arada arkadaşlar oyun ismi Cube.
Hı.
Burada yazıyor. Cube yazıyor. Ben zaten videonun altında şey yapacağım. Yazacağım oraya.
Evet.
Bu sefer arkadaş kel.
He,
Kel ama çarptık. Düştük. Ayağımız da kırıldı.
çok yüksek olsa böyle olurdu, geçebilirdik.
Hı hı.
Tüp tüp tüp. Alev. Alev. Oo, çok güzeldi. Oho, yine var ya. Hı.
20'ye gidemem.
Hı, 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 hı.
3 tane eksikti.
Ha ya.
Şu an 112. bölümdeyim. Level kaç? 112.
1, 2, 3, 4, 5.
6.
Hı. 6. Hı. Aa, bu kaç tane olduğunu sonra oraya geliyor öyle mi? Öyle.
Nasıl?
Aa, bu kaç tane olduğunu gösteriyor da oraya geliyor. Öyle değil.
Hangisi Haktan?
Aa, bu böyle doldu.
Basamaklar doluyor.
He, o kaç tane olduğunu oradan gidiyor mu?
Aynen. Aynen öyle.
He.
Kaç tane olursa oradan üstünden gidebiliyorsun duvara.
He.
Ne kadar yüksek olursa benim için iyi. Of bak. Bu çok zor bir bölüm bak.
Oho.
Gerçekten burayı iyi kullanmam lazım. Bak ah.
Ha, bu ne ya?
Ama orada alamıyorum. Basamak alırsam olur. Ha bak alamadım yine.
Oo. Oha. <laughs> Bu ne?
Al, of aldım ama yanlış tarafa gitti.
Ya bu ne? Bunu alalım. Araba araba.
Evet geçtim.
Oh sonunda. Oo. Hayır, hayır.
Değmedi.
Evet. Değmedi. Hop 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 hop.
Şunları almam gerekiyor. Almazsam duvarın üstünden geçemiyorum işte.
Hı.
Gördüğün gibi bu oyunu da bitirdim.
Tıp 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 tıp.
Evet işte böyle. Şimdi sen oyna. Haktan oynasın.
Bakayım oyunu oynayayım zor olmaz mı?
Ortadan geçecektin, diğerlerini de alırdı. Hata yap.
Şimdi. Ben böyle yapacaktım.
Ortadan geçti. Mıknatısı al. Orta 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 ortada. He.
Bak ben nasıl bildim.
Oo harika.
Vay bak.
Evet bölüm geçtim.
Vay don't.
Balon.
He.
Seç 3 tane.
Bakayım. Aha. Böyle oldu.
Tamam.
Buna basacağız. O tam burayı.
Evet arkadaşlar, Tıfonun Maceraları kanalından bir oyunun sonuna daha geldik. Kanala abone olun. Unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Vay vay. Evet.